Sevgili dostlar, burası Pilos. Pilos. Yani İtalyanca adıyla Navarino. Navarin baskını hatırlayın tarihten. Anlatacağım birazdan. Çok acıklıdır. Ee, Mora Yarımadası, yani Peloponez'in bu büyük yarımadanın ki çok önemlidir. Yani Yunanistan'ın güneyidir. Ufacık bir kasaba bu Pilos. Yani iki bin üç yüz kişilik. Ama turistik değil çok. Frankler ilk kaleyi buraya yapanlar Fransızlar. Frankler daha doğrusu. bin iki yüz seksen Fransızlar diye Frankler başka, Fransızlar başka. Franklar bin iki yüz seksende yapmışlar kaleyi. Navarino Kalesi'nde. Sonra da Venediklerin elinde kalmış. bin dört yüz on yediden bin beş yüz, bin beş yüzlere kadar. Yani fazla bir zaman değil. Sonra Osmanlı zamanı başlıyor. Ama Osmanlı zamanında burada bir cami, çeşme, meşme hiçbir şey yok. O, o zamandan kalan. Kalede bir cami olduğu söyleniyor. Burada Osmanlı zamanında yeni bir yeni Navarin Kalesi, Navarino Kalesi yapılmış. Efendim, ve maalesef ve maalesef deniz tarihimizin en kötü yenilgilerinden bir tanesini, Navarin baskınını burada yemişiz. Bizden çok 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 daha alçak sayıda olan düşman e, güçlerine karşı bütün donanmamız kül olmuş. Neden kül olmuş biliyor musunuz? Çok basit. Çünkü denizci amiralimizde iş yok. Gemileri yayına baba bağlamış. Ordu işin kara ordusu şeyinde o. Ay şeklinde gemileri bağlamış limanın girişine. Efendim yani yarımay bizim var ya o ta Orta Asya savaşlarımızdaki meşhur yarımay hikayesi. Ama dedi yok yarımay marımay denize kardeşim. Gemileri yayına bağlasın birini, birini bir ateşe bir vermiş İngiliz. Hepsi çıra gibi baştan şır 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 atlaya atlaya bütün gemi tek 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 yüzlerce gemi yandığı gibi altı bin de şehit vermişiz. altı bin kişi yanarak gemilerle bu limana gömülmüş. Ne oldu anlatayım. Bu bir İngiliz kalleşliğinin babaannesinin annesi olmuş. Tam İngiliz kalleşliği. Çünkü İngiltere, Rusya ve Fransa ve Osmanlı İmparatorluğu bir anlaşma imzalıyorlar. Pek bu anlaşmayı Osmanlı istemiyor ama mecburen Mahmut zamanında, ikinci Mahmut zamanında imzalanıyor.
Çünkü bu anlaşmaya göre e, Yunanistan bağımsız olacak ama dış işlerinde Osmanlı'ya bağlı olacak. Anlaşmanın şeyi. Ama kendi içinde bağımsızlığını kazanacak. Ve bunu da garanti eden üç devlet var. Üç tane güç var. Rusya, Fransa ve İngiltere. Fakat bu zaman zarfında bu üçlü devlet her iki ülkeye de, yani Yunanistan'a da Türkiye'ye de, Yunanistan'ın bir şey yok zaten. Yani ordusu mordusu bile yok doğru dürüst. Osmanlı'ya da Yunanistan'da dost kalacak ve dostlar savaş olmayacak. Yani İngiltere, Fransa, İngiltere, Rusya arasında Osmanlı savaşı olmayacak. Yunan, yani iki tarafı da eşit ve adil davranacak anlaşmada. Nitekim bizim de donanma burada, çünkü Osmanlı'dan beri burası bizim e, donanma bazımız. Donanmamızın headquarters. Burada donanmamız her zaman, yani bütün Mora Yarımadası, Akdeniz'in bu kısmındaki bütün donanmamız burada.